Genel Başkanı Özgür Özel'in bir söylemi.
Ömer Çelik, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in bölgede seküler olarak C H P ve DEM Parti kaldığı açıklamasını sert sözlerle eleştirdi. Çelik, bu ifadelerin son yılların en sorunlu siyasi beyanlarından biri olduğunu söyledi.
Bu gerçekten sekülerizmin ne olduğunu hiç anlamamış, laikliğin ne olduğunu anlamamış, demokrasinin ne olduğunu anlamamış bir zihniyetin ürünü. Benim son on yıllar içerisinde duyduğum en vahim açıklamalardan bir tanesi.
Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ankara ve İstanbul'a yağmur yağmaması için dua ettiği yönündeki sözlerini iftira olarak nitelendiren Çelik, bu söylemin belediyelerdeki yönetim zaaflarını örtme çabası olduğunu ifade etti.
Bunu doğrudan C H P Genel Başkanı e, söylüyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dualarının her zaman milletin ve bölgenin hayrına olduğunu söyleyen Çelik, yalan siyasete ve yassı ada zihniyetine karşı mücadele etmeye devam edeceklerini dile getirdi.
C H P'yi Baas Partisi ile aynı düzlemde.